Hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayız ve yine yanımda KT3131 var. Bu video benim hep çok çekmek istediğim bir videoydu. Belki bir tık geçte kalmış olabilirim. Şimdiden kusura bakmayın bunun için ama ben yakaladığımızı düşünüyorum yine. Artifactleri çok soruyorlar yayında. Yani çok bununla ilgili soru alıyorum veya görüyorum sağda solda hani ne alsam iyi olur, ne taksam iyi olur. Çünkü biliyorum yani materyal özellikle paylemeyenler için falan önemli. Çünkü az summon açabiliyorsunuz ve o summonlar bir de üstüne duplicate geliyor epic olarak. Hani okey artifact alabileceksin ama hangisini alacaksın? İşte rare geliyor, hangisini alacaksın? Bunlarla ilgili bir video çekmek istedim ben. Şimdi Kuzey abi, Rare'lardan başlayalım. Exclusive'lere bakmaya bence gerek yok. Çünkü Exclusive'ler yani Legendary'den bir tane daha çıkartmaları lazım, değil mi?
Aynen. Ki her char'ın exclusive yok.
Her çarın yok.
Belli char'ların var. Evet.
Evet, çok az var burada. Zaten çıkarttıkları anda alıyorlar mı bunu?
6 tanecik. Valla işte şey basmak yerine nedir o? Awaken basmak yerine bir tane bu char'ın kopyası olacak. Onu kullanacak. Bir de bir tane Legendary Soul olacak. Onu kullanacak buradan.
Hı hı, anladım.
Legendary'leri böyle alabiliyor bunlar. Böyle alınabiliyor.
Peki Legendary Duplicate gelirse direkt Legendary alabiliyorum. Buradan Legendary'lere bakın. Dediğim gibi Legendary'e geçen varsa özel olarak ya Kuzey'e ya bana ulaşsın. Ya da Discord'dan Ragirelli olur, Okabe olur. Özel olarak spesifik olarak yazın aynen.
Evet, Discord'da yazsınlar.
Hani ona bakalım ne gider.
Çünkü çok fazla Lego var çünkü.
Evet, çok Lego var. Çok da artifact var burada. Hani bulduğunuz şey zaten çok düşük bir ihtimal. Yani payleseniz de hani atıyorum free to play, aynen free to play olsanız da payleseniz de dediğim gibi ulaşın.
Evet, double Lego çekmek çok düşük şu an.
O şekilde yardımcı olalım dostlar sizlere. Çok fazla var çünkü dediğim gibi ve çok da spesifik. Hani sizin karakteriniz nasıl bir şey önce ona bakmak lazım. Ona göre bir şey yapmak lazım.
Aynen öyle.
Abi Rare'lardan gidelim biz. Rare'lardan böyle sıralama olarak hani senin önemliden önemsize doğru giden neye takıyorsun, ne yapıyorsun?
Valla ilk olarak şu o zaman. Bu bayağı güzel bir artifact.
Aynen, bu çok iyi.
Bu çoğu Epic'ten bence daha iyi.
Bunu alan zaten aynen bunu alan 12'ye falan gönül rahatlığıyla basabilir. Hani elinizdeki tabii materyale bağlı olarak, Essence of Creation'a bağlı olarak hani basıyorsunuz ama yani bunu basarken eliniz titremesin.
Aynen öyle.
8'e, 12'ye, 16'ya basın. Bunun olayı atak ve atak speed veriyor main olarak ama dediğim gibi bakın bu rare yani main statlar burada artifactlerde çok gözünüzü şey yapmasın. Yani büyütmeyin. Atak ve atak speed veriyor. Oha değil bunun olayı. Buradaki önemli olan şey aşağıda yazan metindeki olay daha çok. Yani buradaki skill verdiği bu artifact'in.
When the wearer launches a basic attack an extra %3 attack up 3 saniyeliğine bu stacklenerek de gidiyor arttırdıkça siz. Yani buradan ne demek oluyor?
Yani ne kadar basarsanız o kadar gidiyor.
Bunu fulllediğimizi düşünelim. 10 olarak %30 bir atak up alıyor.
Direkt %30 ona kadar %30 atak çıkıyor.
Evet, %30 atak up alıyor ve basic ataklarından yani bence bayağı iyi bu şey.
Bayağı OP. Ki atak speed olması da bu yönden iyi bayağı.
Ya aslında main'leri de iyi bunun ama dediğim gibi bazı artifactlerde bu main'ler çok kafanızı karıştırmasın.
Evet. Aynen öyle.
Okey, 1'e yazdık Horn of the Labyrinth Lord.
Başka? Başlangıçta bu güzel. Goblin Nail için.
Aynen.
Traveler'a bunu koyuyorsunuz. Ultisi daha çok vuruyor.
Eli'ye falan mesela veriyorlar.
O yönden güzel. Aynen eli iyi güzel olur.
Yani HP vermesine takılmayın burada.
Başlangıç için.
Çünkü damage bonus veriyor yani görmüş olduğunuz gibi.
Aynen. Bu tanklar için bu bayağı güzel.
Rare'lardan aynen ekstra defans veriyor.
Bu kendisine defans basıyor.
Bu mesela Garius'a falan, Horus yine defanstan scale olan bir karakter.
Tankınızın yanında char varsa. Evet. Bayağı güzel o. Başka bu şey tutma şansınızı arttırıyor. İşte buff ve debuff atma skill'i şansını arttırıyor. Mesela atak atıyorum bir tane tanksızda atak penaltı var.
Hı.
Bunu takabilirsiniz. Bu bayağı işinizi görür.
Evet.
Hem kendisinden de accuracy'si var ki rahatlatır bayağı. O yüzden güzel bayağı.
Defans accuracy veriyor.
Başka bu da ultisinden. Yok, bu da aynen, bu da ultisinden attığı şeyi arttırıyor bu da. Ultisini attığı debuff'ı, buff'ı.
Buff ve debuff'ının success oranını arttırıyor. Yani başarılı karşı tarafa geçme oranını arttırıyor.
Aynen. Aynen öyle. Başka ne güzel? Bu healer'lara güzel. Dümdüz heal arttırıyor.
Aynen, bu Hexandria mesela tercih edebilirsiniz bunu.
Aynen bu da mesela Hexandria'ya güzel gidiyor. Enlightenment arttırıyor.
Evet, Enlightenment.
Ya da başka char'ınız varsa öyle.
Veya bunu mesela Hexandria yapıp az öncekini Megan'a yine.
Aynen. Benim kullandığım gibi böyle o tarz yapabilirsiniz.
Evet.
Başka öyle çok güzel ne var?
Troll Heart vardı. Troll Heart direkt solid HP mi veriyordu?
Ha, dümdüz aynen.
Aynen.
Ekstra HP arttırıyor. <clears throat> Bu da güzel. Başka şu şey atak speed veriyordu.
Attack speed. Bu yoklukta gider yani.
Bu da fena değil. Bu da mesela atak veriyor.
Artifact'te olmayan bir şey varsa takabileceğiniz hani bunu tercih edebilirsiniz.
Aynen. Rare'ler aynen. Çok en iyileri bunlar sanırım. Bu dümdüz sadece başlangıçta verdiği için bu çok da iyi değil o yüzden.
Diğerleri zaten çok az kaldı. Aynen, bunu bence ben almam direkt, hani materyalim varken direkt Stone Cloak alayım demem.
Başlangıç shield'la başlıyor. Evet. Aynen. Ya burası bu tarz.
Okey. Epic'lerde abi, Epic'lerden çünkü çok önemli bir tane var zaten.
Epic. Aynen.
İlk almaları gereken.
İlk Epic sadece dümdüz %100 bu ilk Epic'iniz.
Evet, kesinlikle dostlar, ilk epic artifact olarak elinizde varsa yoksa artık bilmiyorum ama Crown of the Unclean'ı almanız lazım. Hani bana soruyorsunuz ya abi, işte yeni başladım, ne yapmazsam işte yapmazsam olmaz dediğin şey ne falan. Abi bu artifact'i alacaksın ya bir şekilde artık, hani şans mı yüzüne gülecek, epic duplicate gelecek, sevinir misin üzülür müsün bilmiyorum ama ilk epic duplicate'inizi aldığınızda ben sevineceğinizi söyleyeyim. Çünkü bunu alabileceksiniz materyalle. Bu da niye önemli? Defans penaltı 1 atıyor. Bu da galiba %50 mi? %30'du galiba, değil mi? Defans penaltı 1.
%30 defans kırıyor aynen.
%30 defans kırıyor. Ve sanırım oyunda defans kıran başka bir karakter var mı? Bir şey var mı?
Vallahi ben belki Lego'larda vardı da benim çarlarda hiçbirinde yok mesela.
Ben yok diye biliyorum çünkü.
Defans kıran.
Varsa da yorumlara yazın.
Olmayabilir yani.
Varsa da çok azdır yani. Çok spesifik bir karakter olması lazım yani. Böyle köşede ucra bir yerde olması lazım ki ben hiç duymadım. Bu defans penaltıyı bize oyunda sağlayan, en azından erken aşamada olsun, işte şu anlık olsun, mid game'de olsun sağlayan tek ve en önemli şey diyebilirim sizlere. Özellikle Vortex'te bu değil mi?
Aynen.
Olmazsa olmaz.
Accuracy de verdiği için bayağı güzel.
Aynen. Accuracy de veriyor.
Tutturma şansınız da arttı.
Yani buradaki defans 12 vermesine bakmayın bunun. Çok kafanızı karıştırmasın bak. Tekrar diyorum çünkü ya bunu Traveler'a tak. En kötü ne bileyim Eli'ye tak. Uşa'ya tak. Ya birine tak abi. Bunu birine tak da.
Evet.
Hani burada birine tak. Bu defans penaltıyı al da sen. Nasıl alıyorsan al yani. Bu en önemli epiklerden ilk başta almanız gereken şey.
Aynen öyle.
Kesinlikle yani. İkinci mesela ne alalım?
Evet.
Bunu aldım tamam.
İkinci ne olabilir? Mesela bu güzel. Yine attack speed veriyor. 20 şansla 10 saniyede bir yine bayağı güzel.
Aynen.
Daha hem crit damage var, atağı da var. Bu da şey üstleri de güzel bunun. Bu güzel.
Tanklar için Scarab'i bayağı öneriyorlar.
Bu tanklara bayağı güzel.
Ben de aldım. Evet. Bunu mesela Garut'a taktım ben.
Evet, her 45 saniyede bir eğer char'ınız %30 altına düşerse işte defansına göre şu kadar shield alıyor, üstteki kadar.
Evet.
Ki çoğu char'a shield defans kastığımız için hem kendisinden yüzde defansı var, HP'si var. Yine her şeyle bayağı güzel bu tanklar için.
Aha.
Bu crit rate veriyor. Bu ne kadar OP bilmiyorum. Ben bunu almışım bir ara.
Abi denemek için almışsındır.
Bu ulti attığında yani %20 ekstra crit rate veriyor bu.
Önerir misin mesela? Bende Epic var. Elimde 10 var materyal. Bir tane Crown aldım, kaldı 5.
Yani Crown'u direkt ikinciye ne harcamanız gerekiyor? İşte ben de 20 tane de tutuyorum hala.
Eyeball'u da çok görüyorum.
Mesela harcamadım.
Eyeball da çok görüyorum bak şu sendeki. Eyeball of the Giant.
Ha, bu Eyeball da var. Mesela bu da ilk diğerinin upgrade'lenmiş hali ama ikinci olarak bunu almanızı pek önermem. Çünkü Rare'de opsiyonunuz var bununla.
Aa doğru. Mesela aynen mantıken.
Çünkü bunu sonradan alırsınız. İşte Goblin Moblin'de bayağı iş yapıyor bu.
Ya daha kullanışlı bir şey almak isteyenler dediğim gibi bence tankı istiyorsanız Scarab'i alırsınız.
O tarz. Aynen. Evet, Scarab alabilirsiniz.
Kafanız rahat olur.
Dungeon'ları rahatlatır bayağı.
Aynen.
Onun dışında şu var. Ben bunu hala almadım ama alacağım muhtemelen bir ara.
Düşünüyor musun? Nedir bunun olayı?
Bu işte bunu upgrade'ledikçe işte şu an ilk hali %15'ine düşerse bir char. Genelde Dungeon'larda ve Vortex'e düştüğü için bu healer'ınızı attığı healer'ı %30 arttırıyor.
Hı hı, doğru.
Attığı healer'ı.
Hem de defans HP de veriyor. O da yarıyor.
Şimdi bunu 12 yaptınız, %25'e düşüyor char'lar genellikle. Onu %30 arttırıyor direkt.
Düşüyor.
O bakımdan bunu kullanan bayağı bir kişi var.
Evet, bu güzelmiş bu arada Vortex için.
Bu güzel.
Hı hı.
Benim o kadar popüler olan bu fena değil diyorlardı.
Bunu bugün gördüm Kuzey. Bunu aynen. Bunu anlatsana. Bunu merak ettim. Atak ve flat atak veriyor yani.
Bunu mesela kritik kasmanıza gerek olmayan bir char varsa atıyorum.
Bu bayağı iyi.
Onlardan birine bunu koyabilirsiniz. Çünkü bunun aldığı derivative damage pasiften bayağı güzel.
Bu derivative damage nedir abi?
Ki kendisi de bayağı güzel. Bu derivative damage şey, şu benim şeyde de gösterdiğim gibi, elde de olduğu gibi Şu. Derivative poison demiş atıyor ya mesela bu.
Hı hı.
Şu da sağ üstte gösteriyor mesela. Bu da derivative demişlerdi. Enlightenment'tan kasılıyor. Mesela ben onu alıp belki buna kasabilirim.
Mesela buna <laughs> aynen tam onu diyecektim.
Crit rate'i atıyorum.
Crit rate takmamışsın buna.
Crit rate'i koymadım. Eldivene de atak koydum onun atıyorum.
Diyelim, evet.
O tarz mesela öyle şeyler denenebilir.
Bir şey soracağım. Galeriye gelsene bir. Aklımda bir karakter var. Hivitar diye bir karakter var. Duymuşsundur onu da mesela. Güç, güçlü bir karakter.
Gitar açsa mıydı? Evet bu.
Abi Hivitar'a crit rate galiba kasılmıyor diyorlar falan ama anlamadım ben yani. Kasan da varmış. Bilemedim. İşte buna o iyi gider diyorlar.
Oh bu ne ya?
Kanka bu bambaşka bir şey.
Eğer öyle bir şey diyor mu ki crit'ler diye?
Yani ben duydum sadece. Bir de bunda da bak derivatif var. Çünkü o yüzden bunu özelleştirdim. Yine derivatif muhabbeti olduğu için.
Ha, evet olabilir. Şu yüzde ikisinden de bayağı fazlaymış.
Bak bunda execute var kanka.
Belki ondan olabilir.
Bak HP below %15 will be executed diyor. Anladın mı? Direkt execute atıyor bu.
Evet. Bir de Enlightenment takasıyor o zaman bunu.
Hı hı.
Pasiften dolayı.
Kaptanı ne bunun? Of.
Arenada %45 maşallah.
Abi bu bambaşka bir şey ya. Bak buna o dediğin epic gider diyorlar mesela.
Evet gider buna. Evet.
Hani elinizde yoksa daha üstü.
Crit rate'i dediğim gibi crit rate'i saldın. Pasifi de eğer derivative damage varsa çarınızda o tarz bir şey yapılabilir.
Hı hı.
Bunu alıp denenebilir yani.
Okey. Ya burası size opsiyonel ama garanti ve garanti Crown'u alın guys.
Aynen.
Gerisi size kalmış. Takımda nasıl bir eksik yaşıyorsunuz?
Onun dışında okuyup okuyup bakabilirsiniz.
Evet.
Güzel güzel bir şey varsa buradan bakarsınız.
Burada
Çünkü yine çok fazla var. Hepsine yine diye bir şey
ana statlara fokuslanmayın. Altlarını okumaya çalışın daha iyi olur.
denemeyebiliriz. Evet.
Veya şey yapabilirsiniz atıyorum. Mesela <coughs> başkasınınkini nereden taktım nereden göreceğim mesela atıyorum arenadan görebilirsin. Arenaya gel. İşte karakterlerin üzerine tıkla adamınkinin mesela. Oradan görebilirsin.
Evet.
Veya işte Vortex'te most damage'ı atanlar kime ne takmışlar.
Aynen gidip şeyden
Heh. Sıralamaya bakarsın. Sıralamada atıyorum KT'nin taktığı şeyleri görebiliyor değil mi?
mesela Venom'dan gidip dönenlere bakın.
Oradan da görebiliyor. Ha,
Eğer siz mesela aynı takımınız aynı diyelim. O dönüyor, siz dönemiyorsunuz. Direkt buradan gelin.
ha. Mesela ne takmış bu adam?
Tıklayın mesela bir tane şeyin üstüne. Direkt mesela Catherine'le buradan hem itemlerini hem artifact'ini görebilirsiniz.
Yani buradan her şeyi görebiliyorsunuz.
Yüklenirse eğer.
Yüklenirse eğer tabii aynen. Ha, mesela bakın.
Buradan her şeyi görebiliyorsunuz neler taktığını. Mesela bu bunu takmış.
Bu yönden güzel. Aynen. Bunları buradan dikkat edersiniz işte.
İstediğinizde tıklayabilirsiniz.
Aynen. Buradan bakarsınız dostlar. Atıyorum mesela bak Catherine az önce o takmıştı. Bu da Hexandria takmış onu. Dediğiniz gibi bunları hani şey yapabilirsiniz.
Aynen.
Kendiniz hem takibini yapıp hem oyunu genel anlamda öğrenmeniz açısından da iyi olur bu. Hani kim neler yapıyor, ne yapıyor, neye takıyor, nasıl geçiyor falan filan.
KT de var burada mesela. Ona da bakabilirsiniz. Beko var yine bizden.
Aynen. Burada çoğu kişi var.
Artifact'ler bu şekilde guys. Kesinlikle almanız gereken defans penaltı olayını asla atlamayın. Kesinlikle alın. İlk çıkan duplicate'inize üzülmeyin. Aksine sevinin bunu alabildiğiniz için.
Aynen öyle.
Bu şekilde.
İlk kesinlikle bu.
Aynen bu şekildeydi.
Onun harici bakarsınız buradan. Güzel bir sürü artifact var.
Evet abi, teşekkür ederim. Ağzına sağlık Kuzey.
Ne demek?
Artifact videomuz da bu şekildeydi dostlar. Yine dediğim gibi Legendary konusunda yardımcı oluruz. Exclusive konusunda yardımcı oluruz. Özelden ulaşın, spesifik bir konu çünkü o. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yorumlarda, yayınlarda, Discord'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.